Sevgili seyirciler, Yörük Obalarımız programında dağ dağ köy köy oba oba dolaşıyoruz. Şimdi de geldik Burdur ili Çavdır ilçesi Söğüt beldesine. Türkler Anadolu'ya gelirken at üstünde uyuruz, at üstünde yeriz, at üstünde ölürüz diye yola çıkmışlar. Bize bu bereketli toprakları bırakmışlar. Atalarımıza minnet borcumuzu ödemek, geçmişi yad etmek bizim görevimizdir. O kültürü gelecek nesle taşımak bizim görevimizdir. Bu nedenle yiğitlerin harman olduğu Türk yurdu, Yörük yurdunda bugünlerde şölen şenlik yapılıyor. Toy düğün yapılıyor. Şimdi Kara Çadır'ın altındayız. Kara Çadır'ın kara çocuklarına sohbet edeceğiz. Ahmet Şafak gibi değerli bir sanatçımız buraya gelmiş. Hoş gelmiş. Neler söyleyeceksiniz?
Teşekkür ederim. Hakikaten benim için de çok güzel, çok ayrıcalıklı bir ortam. Bizler büyük şehirlerde, büyük kentlerde yaşıyoruz. Dolayısıyla orada insanlarımız giderek daha büyük bir şekilde, daha da derinleştirilmiş bir şekilde kalabalıklar içerisinde yalnızlığı yaşıyorlar. Her insan birbirinden ayrı adacıklar halinde birbiriyle ancak sanal ilişkiler kurabiliyorlar. Halbuki biz eski atalarımızın, ecdadımızın bugüne tevarüs eden gelenekleri ve töreleri üzerine yaşamımızı biraz daha çeşitlendirebilirsek, yani elbette ki o kültürü kentin megapolü içerisinde belki de tam olarak yaşamak ve yaşatmak çok mümkün değil belki ama o kültürü bir çekirdek halinde kentin ortasında muhafaza etmek ve birbirinden bağımsız, ayrı, birbirini tanımayan, ölüsünü bilmeyen, dirisini bilmeyen, böylesine biraz da böyle batısal bir kozmopolitizm içerisinde çürümek yerine kendi kültürümüzün, öz kültürümüzün, yani evet, Türk, İslam, çağdaş anlayışını temsil eden öz kültürümüzün bize bahşettiği o güzellikleri kavrayabilsek şüphesiz çok daha mutlu bir toplum halinde yaşayabiliriz. İşte burada, işte bu güzel Söğüt'ümüzde böylesine güzel bir atmosferle karşılaştık. Burada sevgili ART'yi de burada görmekten, bu çok değerli benim ağabeyimle birlikte burada olmaktan dolayı da ayrıca çok büyük mutluluk duyduğumu da belirtmek isterim yani.
Bir Ahmet Ece'miz var. Kendisi Anadolu'yu adım adım dolaşır. Dolaşırken de yörün ayranından, sütünden, geçisinden, koyundan bahseder ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bekası için, bölünmez bütünlüğü için can veren şehidimizin ailesinin çektiği azabı anlatır. İşte böyle bir değerli dostumuz var. Bu da halkın yüreğini, içindeki duyguları size gösteriveren, bak duyun, haberiniz olsun Anadolu böyledir diyen bir değerli kardeşimiz.
Eyvallah.
Ne diyecek?
Canım abim, şu anda ART televizyonu ekranlarında bizi izleyen tüm izleyicilerimizi saygı ve hürmetle selamlıyorum.
Sizin gibi duyarlı kurumlar, duyarlı televizyoncular, duyarlı sunucular oldukça, böyle Süleyman Sarı gibi değerli başkanlarımız da oldukça Allah'ın izniyle bizim kültürümüz asla yok olmayacaktır. Ahmet Şafak gibi sanatçıların, Ahmet Ece gibi, Gül Esin gibi Anadolu kültürüne gönül veren sanatçıların Allah sayısını artırsın.
Amin.
Biz şahsı adıma konuşuyorum. Çobanın bulunmadığı yerde çelebi diyorlar, geliyorum. Halkımız takdir buyurursa biz istedikleri her yerde olmaya çalışıyoruz. Biz 2 sene evvel buraya gelmiştik. Hakikaten o kadar çok mutlu olmuştuk ki anlatamam. Ve şimdi de diyorum ki Oğuz boylarından, Türkmen soylarından, Yörük beylerinden selam getirdim.
Çok sağ ol, var ol. Şimdi bir bacımız var. Ahmet Ece ile beraber çıkar Gülesin. Bunlar ara sıra kavga eder ama numaradan kavga eder. Bir dosttur.
Yo yo, bazen gerçek kavga ediyoruz lütfen.
Öyle mi?
Ya bizi genelde diyorlar ki şaka yapıyor. Ekranda kavga ediyoruz. Ama nasıl ciddi, yemin ediyorum ciddi kavga ediyoruz. Demişler ki Gülesin Ahmet Ece kavga ediyor. Reklam arasında dedim ki dostlar vallahi biz gerçekten kavga ediyoruz. <laughs> İnandıramıyoruz biz.
Şimdi Ahmet Ece alışmış kadınların 5 metre arkasında yürümesine ama Gülesin diyor ki yan yana yürüyeceğiz.
Yok öyle yan yana, biz yan yana yani öyle bence kadın erkek ayrımı olamaz.
Yan yana.
Sağa sola bakıp durma, ben kıskancım arkadaş. Sağa sola bakıp durma, ben kıskancım arkadaş. Kadın kısmı yolda gülmez, bak kızıyorum yavaş yavaş. Kadın kısmı yolda gülmez, bak kızıyorum yavaş yavaş.
Sağa bakma sola bakma, beni çevirdin esire. Seni gösterdiğin sevgi yerin dibine gire. Sağa bakma sola bakma, beni çevirdin esire. Seni gösterdiğin sevgi yerin dibine gire. Seni gösterdiğin sevgi yerin dibine gire.
Onu bunu ben anlamam, erkek adam kıskanç olur. Onu bunu ben anlamam, erkek adam kıskanç olur. Sevdiğini kıskanmayan ondan adam mı olur? Sevdiğini kıskanmayan ondan adam mı olur?
Kadının canı yok mu? Ben daha çok kıskancım. Bütün suç erkeklerde, budur benim inancım.
Çifte vurur yüreğimiz, yüreğiniz yüreğimiz. Bizler sizi, sizler de biz dost. Çifte vurur yüreğimiz, yüreğiniz yüreğimiz. Bizler sizi, sizler de biz dost. Saz çalar türkü söyleriz, biz söyler iki dinleriz. Bazen ağlar çok güleriz dost. Canlar bize hoş geldiniz dost.
Saz çalar türkü söyleriz, bir söyler iki dinleriz. Bazen ağlar çok güleriz dost. Canlar bize hoş geldiniz dost.
Seni dağda ceylan gibi, seni bağda bir gül gibi gördüm de sevdim. Seni dağda ceylan gibi, seni bağda bir gül gibi gördüm de sevdim. Ben seversem Mecnun gibi, dağlar delen Ferhat gibi, adam gibi, adam gibi, adam gibi severim. Ben seversem Mecnun gibi, dağlar delen Ferhat gibi, adam gibi, adam gibi, adam gibi severim. Bir dağdır Türkiye'miz, Zeybek dadaşı ile, sevdadır Türkiye'miz, halay horon iç içe, çöllere çiçek açar, elin yurdu kimsece, ille de Türkiye'miz, ille de Türkiye'miz.
Yapılamaz, yapılırdı diye en son artık yapılmasıyla şeref ve onur duyduğumuz bu büyük sulama projemizin açılışına hoş geldiniz.
Söğüt'ün bereketli ovaları var. Fakat bu ovalar yıllardır kuraklık çekiyordu. Su buradan akarken bu ovalar kuraktı. Buradaki yetiştiriciler de buğday, anason, pancar ektiğinden, nohut ektiğinden ekonomik durumları zayıf olduğundan su motoru alıp buradan veya kuyu kazamıyorlardı. Şimdi belediye bu işe çare oldu. Birçok insan, birçok televizyon, birçok ülke yönetenler köy arasından geçer, şehir arasından geçerken bakar duman tutup oturur. O duman tutuyor diye o evde aş piştiğini sanarlar. Girse baksalar evde taş pişiyordur. Aş nerede bulacak insan? Şimdi kavağın gölgesinde insanlar oturuyor, sohbet ediyor. Kimisi gülüyor, içten mi gülüyor, dıştan mı gülüyor? Bunu bilemezsin. Oturuyor, keyfe bak adamlarda değil. Ama adam bir de var yüreğine sor, bir de kendine sor. Çoluk çocuk ne yapar, neyle geçinir, değil mi?
Evet.
Dert büyük mü ufak mı? Bizim onu atacağız ne?
Mahmut Çütçü.
Ne al durum?
Abi önce kasabamıza her sene gelip bizlerin dertlerini dinlediğin için sağ ol. Allah razı olsun. Hani senin sayende bazı sorunlarımızı dile getirmeye çalışıyoruz. Sağ ol. Abi durum vallahi meydanda çalışıyoruz. Bu çizmeleri Mart'ta giyiyoruz. Mart'ın sonunda Kasım'da çıkarıyoruz. Aynı çizmeleri koyduğumuz yerden bir daha alıyoruz. Hiçbir değişiklik yok. Aynı çizme.
Evet.
Yaptığımız bu. Ne sattığımız para ediyor abi.
Hı.
Aldığımız pahalı. Örneğin ben çiftçiliğiyle uğraşıyorum.
Ula şimdi saç kırarmış, yaş kaç?
Yaş 80.
Adı ne?
Sabri.
Sabri abi.
Cavur Sabri emme.
Cavur Sabri.
Hiç. Vallahi bağışlamam.
Vallahi.
He. Cizmelerine güvenme.
Yok ya.
He.
Dalar mı adama?
Dalarım.
Evveli bizim köyün ileri görüşü için kemer almaya geldiniz değil mi?
Evet.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş bulduk.
Aa, şimdi ben bu köyde doğdum, bu köyde büyüyorum. 1930 doğumluyum. 78 yaşındayım.
Nasıl göçtü ömür?
Köyümüz çok iyi, havadar, yüksek bir yerdedir. İnsanlarımız iyidir.
Buyur abi. Abi gelin ver bakalım.
Bizim olan bunu gar nereden getiriyorsunuz?
Abi biz bunu bozda yazın gömüyoruz.
He.
Kışın yazın çıkarıp getiriyoruz. Hadi bakalım dondurun burada. Kar şerbet burada. Hadi.
Ne?
Ayşe Taşkın.
Nerelisin?
Söğütlü, Söğüt kasabasında.
Bunlar kim? Çalışanlar?
O da Söğütlü, benim hizmetçi onlar.
Hizmetçi mi?
Benim yövmiyeci onlar, yövmiyesini veriyorsun ondan ben.
Ekmeği iyi yazamadı mı? Çekişiyor mu?
Okay oğlum.
Okay mu?
Onun tadı orada zaten. Elinle yarıp da yerse daha tatlı.
Aa, bak şimdi her taraf kırmızı. Bu iyi. Yayla kokusu var. Eğer yaylayı damağınızda, midenizde yaşayacaksanız Söğüt domasını yeseniz olur. Manava vardığınız Söğüt doması sorun bakın ona bak içi karpuz gibi maşallah. Bir de ısıralım da.
Şekerin ham maddesi bak, pancar da var abi.
Yıllardır dağ taş dolaş.
Kahvede gençlikte geldi de geçti. Ah yel gibi. Dadı da damında da kaldı da abiler bal gibi, bal gibi. Ay doğdu düze düştü, zülüfler yüze düştü. Ay doğdu düze düştü, zülüfler yüze düştü. Eller çift çift gezerken ayrılık bize düştü. Eller çift çift gezerken ayrılık bize düştü. Aylar gibi şah karıyor avşar güzeli. Ah çok sevdim sizi. Aylar gibi şah karıyor avşar güzeli. Ah çok sevdim seni. Haydi. Allah Allah! Allah Allah!
Düğüncüler gelmişler, beni çok beğenmişler. Düğüncüler gelmişler, beni çok beğenmişler. Anam babam düşünmüş, zengin deyivermişler. Anam babam düşünmüş, zengin deyivermişler. Gel beraber kaçalım, şu dağları aşalım. Bizim köye varınca düğün dernek koşalım. Gümbür gümbür çaldıracağım, zurna ile davulu. Selam söyle o yâre, hazırlasın bavulu. Çingir çingir çaldıracağım, sipsiyle cureyi. Selam söyle o yâre, hazırladım bohçayı. Yorulduk mu efendim? Alkış, alkış efendim kendilerine. Kuvvetli bir alkış. Teşekkür ediyoruz efendim kendilerine.
Evlatları, Seke yöresinin yiğit insanları, Söğüt gecemize hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi artık Söğüt domates seracı yurdu. Bu yıl başladı. Bu domateslerde hormon yok, zehir yok diyorlar. O zaman evveli Söğütler yesin görelim. Bundan sonra biz de yiyelim. Öyle değil mi arkadaşlar? Evveli Söğütlere bir yedirelim bu domatesi. Biliyorsunuz hile hurda çok oluyor. Kandırmaca çok oluyor. Hakem heyetine bir dilkicik yemin ettirelim. Şöyle gelin. Dininize, imanınıza, obalı boynunuza, çapak yürek yanınıza doğru karar verecek misiniz? Evet. Alkışlıyoruz domates yiyenleri. Bunlar Söğüt'ün ürünü. Artık pazara gittiğinizde bu domates Söğüt'ün mü diye soracaksınız. Çünkü toprak kokulu, rüzgar kokulu, Söğüt kokulu. Ben de bu yürekli insanlara en son yazdığım Yörük Obalarımız kitabından birer tane hediye ediyorum.
Baş koymuşum Türkiye'nin yoluna, düzlüğüne yokuşuna ölürüm. Asırlardır kıratımı Suladım ırmağının akışına. Türkiye, Türkiye, Türkiye hey. Irmağının akışına ölürüm Türkiye.